Arkadaşlar merhaba. Temmuz ayı finans ve ülkemiz için önemli bir ay. Neden dersiniz? Bir kere Merkez Bankası faiz oranlarında bir indirime gidecek. Yani önümüzdeki Perşembe günü T C M B faizinin yirmi yirmi beş baz puan kadar düşmesi öngörülüyor. Bütün analistler, piyasa Merkez Bankası'nın yüzde işte iki yüz iki yüz elli baz puan düşüş yaparaktan faiz oranını kırk üç buçuğa düşüreceğini beklemekte. Tabii bundan daha yüksek bir indirim de ol-, olabilir. Olursa da piyasa için iyi olur. Neden dersiniz? Çünkü faiz oranları yüksek kaldı. Ülkemiz yani açıkçası ciddi anlamda bir reel krize doğru sürükleniyor. Yani bu yüksek, bu faizler bu oranda yüksek kaldığı sürece de piyasa canlanmayacak. Artık tüm piyasa, finans kesimi faiz oranlarında bir düşüşü bekler durumda. T C M B'nin de bu durumu görerekten işin içine, içinde tabii ki siyasi baskılar da var. Az ya da çok yine siyasi baskılar da gelmekte. Faizlerde bir miktar düşüş düşüreceği, düşüşe geçeceği bekleniyor. İleriki aylarda Eylül ayında da belki iki iki buçuk puanlık bir düşüşle birlikte faiz oranları kırka, yıl sonunda da kırkların altına, otuz beş otuz altılara çekilebilir. Yani bunun bize ne etkisi var derseniz faizler düşüş tabii ki mevduat faizlerine, mevduat getirilerine de düşüşe yol açacaktır. Aynı zamanda işin tabii önemli nokta kredi faizlerine de düşüş bekleniyor. Bu T C M B faiz indiriminden sonra kredi faizlerine de orantılı olarak iki, üç, dört, yani dört yüz baz puanlık bir düşüş öngörülebilir. Tabii kredi, kredi düşüşleri insanların daha kolay kredi kullanması anlamına geliyor. Kredi faizinin düşüşler kredi maliyetini düşürür. Dola-, doğru, doğrudan da dolaylı olarak da kredi maliyetinin azalması anlamına gelir. Ve tabii ki araç, konut ya da benzeri, e, amaçlı alımlarda ki kredi kullanım miktarını arttıracaktır. Yani kısacası ileriki aylarda konut, araç, oto ya da işte ticaretin canlanmasını, konut talebini artmasını, araçlara konut talebini artmasını ve dolaylı olaraktan da konut, araç fiyatlarını da yükselişlere yol açması beklenebilecektir. Yani konut ihtiyacım var, araç ihtiyacım var diyenler şimdiden almaya çalışırlarsa iyi olur. Çünkü faizler düştükten sonra konuta olan talep, aracı otoya olan talep arttıktan sonra tabii ki zaten fiyatlar belli bir süreden beri sabit düzeydeydi. Bu ürünlerin, malların fiyatlarında ciddi yükselişleri görebileceğiz anlamına gelir. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.